E, hep diyoruz halk eğitim, halkın hizmetkarı diyorum ben. Öyle bir felsefem var benim. Biz de sizin için elimizden gelen her şeyi yaparız. Biz de o köy bu köy değil. Biz tabiri caizse bayrağın dalgalandığı her yerde kurs açan bir kurumuz. Sizin talepleriniz bizim başımızın gözümüzün üstünde yeri var. Sadece bu kursla ilgili düşünmeyin muhtarım ve diğer arkadaşlar. Herhangi bir talep geldiğinde de Mestan Hocam biz her an her zaman bu köyde kurs açmaya hazırız. O konuda bir sıkıntımız yok. Teşekkür ediyorum. Hepinize iyi dersler diliyorum. İyi akşamlar.
İlçe Tarım Müdürümüze ve Halk Eğitim Müdürümüze teşekkür ediyoruz. Kursa e, katılım için e, mahalle halkımız da bayağı yoğun e, talep gösterdi. Onlara da teşekkür ediyoruz. Bugün için kursumuzu başlattık. Kursumuz mahallemize ve mahalle halkımıza hayırlısı olur inşallah. Hayırlı olsun. Hepsine teşekkür ediyorum.
Manisa Sarıgöl Çavuşlar Mahallesi'nde başlayan tıbbi ve aromatik bitki yetiştiriciliği kursu bugün başladı. Halk Eğitim Müdürlüğü'ne ve İlçe Tarım Müdürlüğü'ne çok teşekkürler ederim. Bize daha başka imkanlar sunduğu için.
Merhaba, ben Gökçe Nur Evren. Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi'nde okuyorum. Bitki Koruma bölümündeyim. Ee, Sarıgöl, e, Manisa Çavuşlar Köyü'nde oturuyorum. Ee, böyle tıbbi ve aromatik bitkiler e, kursunu açtıkları için teşekkür ediyorum.